Surprise, motherfucker.
Oyun Camiası herkese arkadaşlar, ben Mustafa.
Ben sen.
Ver bize.
Evet, bugün Modsuz Survival'ın dördüncü bölümüne hoş geldiniz. E, yanımızda amele olarak e, Remzi var. Hoş geldin Remzi. Remzi beni bir öldürsene.
What? What?
Öldür öldür. Bak öldür deyince nasıl vuruyor. Bak bak neler yapıyor. Tamam, bugün e, tarla işlerini yapacağız. E, Remzi de bize yemek işlerine meşgul. E, evet Remzi, istediğini al ve buradan kaybol.
Peki.
E, bak burada de- şeylerimiz var. E, değerlilerimiz var. Değerlilerimiz, evet.
Bakayım. Oo.
Hoş geldin Semih, nasıl, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim.
Ben bir kılıç yapabilir miyim? Yapayım mı?
Ne?
Kılıç yapayım mı kılıç? Kendime.
İstediğini yap.
Ya.
Tamam. Hop.
Evet. Ben de set yapayım kendime ya. Semih sen set yaparsın. Ben iron'larla ben de yapıyorum şu an.
Set taşla yapacaktım orada.
Ya yemek lazım ya. Yemek, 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 yemek.
Lan şapka nasıl yapılıyor?
Set yapayım mı herkese? Sana da bana mı yapayım?
Remzi'ye boşver. Remzi çıplak gez.
Tamam.
Vay be. Öyle diyorsun ha.
Lan ee, şey bir dakika, ha botları böyle yapıyordu.
Ya.
Botu biliyorum.
Sen yapma, sen yapma.
Yaptım ben.
Sen kendine mi yaptın?
Evet.
Mustafa ses robotlaşıyor seninkisi ha.
Efendim?
Mustafa ses robotlaşıyor. Ses, ses robotlaşıyor seninkisi.
Ciddi misin? Neden böyle? Lag yok ama.
Ya ben de öyle bir şey.
Ha sen şey tabii tamam.
Ha Remzi biraz odun kas. Remzi odun kassana ya. Odunumuz yok.
Peki. O zaman
Remzi bu bölüm seni kullanacağız ama kusura bakma.
yok oğlum, bir şey olmaz ya, ne var ki bunda yani.
Amele için alsın. <laughs>
<laughs> Aa,
Tamam, e, show yapalım bir tane.
dur ya şey ne ne yapacaktım ki unuttum.
Bir odun kas biraz.
Ha. Şöyle hop.
Şöyle video dışı yapmak istemiyoruz çünkü size de göz, göz, gözüksün yani.
Balta Tamam. Yemek var mı ki? Yemek yok ki. Ben biraz karpuz alayım böyle çok azıcık bir şey. Ama o tarlada lazım olur. Tarlada lazım olur.
Aynen.
Şimdi. Ee, ne var? Patates var. Bak.
Patates sakın yeme var ya, patates bizim e, tarlamızın şeyi. Bu bölüm tarla yapacağız zaten.
Aa. Ya yemek yok ya. Ben bir kill mi çeksem acaba? Mustafa sen şey yaptın mı? Game Rule Keep Inventory yaptın mı?
Yaptık yaptık.
Tamam o zaman. Ben bir...
Gel sen bir belki gibi gel sen.
Aa! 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 <laughs>
Tamam. Sen sen burayı bulursun.
Ben...
Biraz ara, burayı, burayı bulursun sen. Adam ha sen zaten oradan yardır istersen.
Evet.
Semih?
Tamam.
Efendim.
Ee, nereye yapalım tarlayı?
Şey,
Bilmiyorum şu anda başka şeyler. Arka tarafı ya.
İneklere bile jitter basıyor.
Ben buldum bir yere ama.
<laughs>
Sen odun kaz, yemek kaz, böyle hiç değilse bir dört beş bölümlük bizim.
Yok. Ben nereye gideyim? Ben yine madene mi gideyim?
Sen buraya gel. Yok yok, maden yapmıyorum.
Ameliyatımız var.
Bu bölüm tarla yapacağız seninle ikimiz.
Sağ, e ben çapı alayım o zaman.
Bak bayağı odun, bayağı odun lazım Remzi.
Bir şey lazım. Tamam.
Ayarlayacağım ben.
Ağaç yok ki burada. Kıtlık var. Aa doğru oyun. Ha düzeldi.
Remzi vururum ağzına. Ne, nerede? Abi burası Minecraft.
Welcome to cehennem.
Tam dışarıda.
<laughs>
Akşam mı oldu lan burada?
Evet, akşam oldu.
Şu yanları kapatıyorum. Burada tarla için kullanacağız.
Bir şey lazım olsa söyleyin ha.
Okey. Zaten şu an hani en önemli odun lazım, yemek lazım. İşte öyle.
Mustafa öyle bir maden buldum ki.
Boş ver. Şu an hani elimizde var maden.
İnanamazsın, vadi gibi bir şey. Oha lan, çok büyük yani bir şey böyle. Yani devasa bir şey.
Sen görevini yap bebeğim, yeter. Hadi bakalım.
Peki.
Semih neredesin şu an, seni görmüyorum.
Aa ağaç buldum. Hangi ağaç türü lazım ki?
Ee, beyazla o normal. Baş, e, farklı türler varsa tabii olur yani. Fark etmez yani.
Diyorsun ha.
Aynen.
Tamam. Kasıyorum şu an.
Demirden yapsaydın
Neyi?
e, şeyleri, e, baltalarını falan daha hızlı kasar.
Oo öyle. O zaman.
O bu değil yani. Çünkü hemen acıkıyor. Zorluk kaçtı ki, zor mu?
Zorluk zor herhalde ya.
Yani zor.
Zorluk zor da.
Çok acıkıyoruz ya.
Çok kolay acıkıyoruz. Bu arada senin ben başlıyorum hani şeyine. E, sen de gel.
Başla.
Su getir lazım senin bize. Sen bize su yap.
Ben buldum, burada var da ya maket olursam
Su arkada vardı. Nereye gitti o su?
Var var, suyumuz var yakın ama yani kova kovayla taşıyacağız ya.
sizin evin arkasında kadar.
Tamam.
Okay guys, şimdi şunları şu.
Hop.
Yaptım ben de.
Ne yaptın?
Çit.
Hah, okey. İşte odun lazım. Re-, o da Remzi'ye bakacağız. Bırakacak bakalım ne kadar odun.
Tamam şu an kasıyorum. Yaratıklar olmasa daha güzel olacak.
Sen neredesin ya?
Bak ben hemen evin yanındayım.
Şuraları biraz çok karanlık. Zaten parlıyor burada. Buraya mı yapıyorsun?
Aa okçu gelmiş lan. Lan ölüyorum abi. Ölüyorum abi, ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
Sabah mı olsaydı şimdi daha iyi olurdu.
Aa tamam gel.
Oha, hile kullandı.
Niye hızlı hızlı kazıyorsun ki şunları? O kadar uzun sürecek bir şey değil yani.
Ben ne yapıyorum?
Yarım saattir kazıyorsun ya. İki dakikalık iş şu.
Şimdi sen beni niye şey yaptın ki? Ben elimden geldiği kadar hızlı yapmaya çalışıyorum.
Çok çok yavaşsın yani.
Yapma bana böyle şeyler. Bana da geçiriyor orada. Hadi. Şöyle çok güzel. Bak bir tane çok güzel oldu bence burası. Çapa yapsana.
Sen yap.
Tamam ben yaparım.
Kaça kaçlık yapacağız önce onu fark et. Yani ben kapatırım oraları.
Onu sen ayarla bakalım.
Tamam.
Of Server save complete.
Ee, şimdi, şimdi çapa yapacağız. Çapamızı da demirden yapalım. Çapa yapmayı inşallah biliyorumdur. Hadi bakalım. Bismillah.
iki iki. iki koyacaksın.
Okey. Ee, çubuğumuz yok. Lanet olsun.
Var, bende var. Gel vereyim.
At, gel, gel at bana lütfen.
Gel buraya.
At bakayım bana.
Allah Allah, bir tane mi istiyordun?
Evet.
İstiyor musun?
Sen çakarsan ben senden çakalım oğlum.
<laughs>
İki.
Okey, yaptık bakalım.
Aa, koyunlardan et mi çıkıyordu ya?
Yapma Remzi, bunu, bunu sen mi diyorsun? Cidden hani dedim mi bunu?
Bir de çıkmıyordu. Biri de çıkmıyor. bir sekize gelmiş.
E bir sekiz ya şu an.
Ya ben Survival'da oynamıyorum hiç yani. Hiç denecek kadar yani. Ben P V P'ciyim yani.
Sen niye onları öyle elle vursana normal? Boş boşuna.
Buna şey çıkıyor, tohum çıkıyor, evet. <laughs> Yok, kullanılmıyor.
Elle vurunca da çıkıyor.
E, al şunu sen, ben kova yapayım. E, sen de e, tarım artık başla.
Kaça kaç yapacağız? Önce onu ayarlasaydım.
Büyük yapalım bence, patatesle iç şey.
Şimdi neler var ki? Karpuz var.
Karpuz var.
Ben ayarlayacağım şimdi onları.
Okey.
Hmm. Neler olduğunu bir düşüneyim.
Ben de tohum topluyorum şu an. Hızlıca e, tarlaya gireceğiz. Tarlayı büyük yapalım ki hiç yemek sıkıntısı çekmeyelim. Hayvanlarla lazım, bütün koyunları öldürürsek.
Şimdi karpuz var. Şey var. Karp, karp, buğday var. Havuç var, patates var. Başka bir şey var mı ekilecek?
Remzi var mı?
Dört tane.
Efendim?
Dört tane var.
Patlıcan yok değil mi? Patlıcan ne? Patlıcan nerede?
Ha?
Tamam.
Oha artık yani dibine girdim şu an.
Yok artık abart.
<laughs> Ben köfte patlıcan.
Bir, iki.
Ben de tohum alıyorum bu arada, ölümüne böyle tohum, tohum kasıyorum.
Tohum lazım mı?
Lazım da sen neredesin bakalım? Şey bulabilecek miyiz?
Ben çok uzaklaştım be. Şu an tohum hem tohum kasıyorum.
Ağaç bulmak için. Ey bak bu arada şey, burada acayip odunlar var. Biraz ben bundan toplayayım gençler gelmişken. Şunlar da şu siyah odunlarla lazım. Güzel olur. İleride dekorasyon için. Orada değilsin değil mi sen?
Deseydin ya ben var ya, deseydin ben görüyorum da or oraları falan da.
Onlardan toplar mısın? Ben gitmeyeyim o zaman uzağa.
Bende balta yok işte.
Oo, balkabağı buldum.
Sen bana gelip balta verirsen iyi olur yani. Balta bitti resmen yani. En az bir beş tane odun kırarım kırılır yani. Öyle.
Al. Al.
Neredesin? Ah. I P Reis gelmiş.
Ay bu bitti. Bunu alayım. Al bunu da e, lazım olur.
Thank you.
T P olmayacaktık ama bu bölüm çok işimiz var. Çok.
Ya ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Of.
Kızma, ölüyorum zaten. Açlıktan. Şimdi bu pumpkinleri böyle yapınca tohum oluyor. Güzel, nice. Ee, bu da yeni buldum.
Ha, o, o da mı var?
on iki tane.
Şeker kamışı buldum.
Bir dakika.
otuz bir tane seed. Abi şansa bakar mısın? Ciddi misin ya?
Şeker kamışı buldum ha.
Şeker kamışı o bayağı bir arttı o zaman çeşit. Ben uzatacağım biraz daha. Şeker kaşı kamışı bir dakika.
Var.
İyi tamam.
Şeker kamışı tohum değil ki lan.
Tohum, tohum kasıyorum ben valla. on iki tane var bende. on dört, on dört, on beş, on yedi, on dokuz.
O bayağı bir uzadı o zaman. Değişik. Bayağı bir odun lazım şu an bana gelsen buraya eve.
Remzi, ben şimdi T P olur alıyorum ondan.
Bende var abi şey elli sekiz tane var ama daha şey olmamış.
Tamam.
Dönüştürülmedi.
Tamam getir. Ya da
T P olamıyorum ki, Mustafa vermedi ki o dedik.
Dur. Ben.
ben alacağım bekle sen o.
Çekme çekme çekme. Çek. Ya sen mi? Yana git o zaman. Çekme Remzi'yi buraya.
İsmini unuttum.
Desto, Desto.
Hadi.
İki tane E.
Ben
Yok oğlum, D'ye basınca tab gerek taba basınca
Ah.
arkandayım.
ben öyle yapıyorum.
Şu bir de şu, aa pardon şu. Şu şu. Aldın mı? Bir de bunu var.
Sen de ha, o kadar dondum.
Ben attım sana onları. Hop.
altmış dörtlük var, bir de beyazlar. İki tane beyaz neyse en başta.
Aa, başka da bulamadım daha. Şimdi kasıyorum ben. Şu beyazları alayım. Beyaz mı daha çok lazım yani?
Evet.
Yok fark etmez. Odun olsun.
Beyaz diğerine yapacağım artık.
Beyaz burada vardı ama. Kırmızısız ayrı bir şey yani. Aa, domuz buldum. Domuzları alayım mı? Haram yani şimdi falan derler.
Al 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 al.
<laughs>
Haram değil ya, doğru. Domuz candır.
Evet evet.
Yemek var mı? Nereye?
Bende yok ya.
Bende koyun şeyleri var sadece. Ee, etleri. Allah bismillah, ne lan? Tavuk geçti böyle F beşe bakarken tavuk geçti, korktum ya.
Oh, çiçeklendirmeye bak.
<laughs>
Aman Allah'ım. Keşke güzel bir çiçeklendirme olsa.
Ya bak bak, bu da tam senin için, bak ortaya koydum bunu da.
<laughs> Teşekkür ederim.
Burada çiçek var bayağı bir, istiyor musunuz?
Efendim?
Çiçek var burada bayağı bir, istiyor musunuz?
Hayır hayır getirme ya.
Gerek yok ya, ne yapacağız çiçeği? Tövbe tövbe.
<laughs>
Okey şimdi ee,
Mustafa bana bir iyilik yap.
ne yapayım?
Gel şu beyazları kır.
Ee, baltam yok, senin için balta yapacağım. Senin için sadece.
Bende var, ben vereyim.
Yok istemem senin baltanı da benim. Ver ver ver, tamam ister. Çünkü benim çubuğum yok, odunum yok, fakirlik.
Ver. Nereye kırıyorum?
Attım. Ne?
Beyazları mı kırıyorum?
Aynen. Ya o zaman en baştan çizeceğiz ya.
Ben, ben şimdi onları sobada yakarım.
Çizdiğim her şey gitti.
Duru duru duru. Ben şimdi gençler bir kova yapayım. Ondan sonra e, sen şimdi e, suluk yer aç bana. Nereye su dolduracağım?
Yan tarafta işte su. Ha, su dolduracağın yer. Al şuraya doldur, sonra ayarlarız.
Duru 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 duru. Remzi nasıl gidiyor? Var mı odun baya?
K- kasıyorum işte şu an. Tam şu an kasıyorum. Beyaz falan. Hop. Yemek de kastım baya.
E şimdi ben nereden itibaren su koyayım? O var.
Ben su ko- ne? Aralara su konacak değil mi?
Tabii ya, öyle öyle yani.
E ben ayarlayacağım şimdi onu, bekle.
Öyle. Tamam.
Bir çizeyim oraları.
Mesela şuraya ekeceğiz ya, şöyle mesela şey olacak değil mi?
Ayarlayacağım, tamam. Sakin ol. O <laughs>
Aman tanrım, nasıl çıkacağız?
Aha burada kurt var.
Kır orayı.
Kurt mu köpek mi?
Kemik var mı?
Öyle değil, yanlış tarafa çizmiş.
Köpek. Dur. Evcilleştirebiliyor muyum? Dur. Ke- kemik var. Hadi lan. Hadi. Hadi hadi hadi. Lan oldu. Benim oldu lan. <laughs> Eğiliyor falan bir şey yapıyor bu. Lan. Dur dur. Adını ne koysam?
Vay, öyle mi yapacaksın? Güzel.
Bir deneyeceğim bir dakika.
Adını koyayım bunu ya.
Böyle daha güzel.
Ana köpek buldum ya. Dur bir şey verebiliyor muyum? Allah Allah.
Yanlış yaptık herhalde, neyse.
Böyle daha güzel ya.
Aa köpeğime vurdum.
Bir boşluk bıraksaydım nasıl olacaktı? O zaman burayı yanlış çizmişim.
Lan kaçma. Hop şöyle oturttum köpeği. Neyse tamam.
Tamam, ayarladım.
Tamam, okey.
Ben buraları bayağı uzatırım şimdi.
Aha elma geldi.
Aslında sınırsız su kaynağı var mı bu bir sekizde Remzi?
Var. Vardır yani.
Aa, var var. Dört tane blok kasıyorsun işte. Öyle yapılıyor. Hala.
Şimdi ben şu uzunluğa yap yapmaya deneyeceğim de inşallah olur.
Cobblestone şey de var hala. Herhalde. Cobblestone sınırsız. Yapıyorlar ya. Lav bir de su.
Mesela şu sınırsız oldu diye biliyorum. Aynen sınırsız oldu.
Aslında benim Minecraft,
Yap bir dört. Dörtlüye yap, her tarafı ayarlarsın zaten.
Aynen aynen öyle yap.
benim Minecraft'te build'im de iyidir aslında. Güzel binalar yapıyorum böyle.
Oh my god. Suyu kaçırdım ya.
Karanlık.
Sapling, domuz gel buraya. Gel buraya. Hah, tamam.
Belki buraya sınırsız olmamış ki. Tam sınırsız şu an herhalde.
Bayağı bir karanlık oldu.
Ra ra ra.
Şuradan alayım ben en iyisi.
Oraya bir dörtlük yapsan yakınlara.
Ayrıldım da.
Niye öyle yapmıyor?
Efendim?
Yakınlara dörtlük yapsan yeter.
Uğraşıyorum ya. Neden böyle bir şey yapıyorum bilmiyorum ama. Şöyle, şöyle, şöyle. İleride bunu otomatikleştirebilir miyiz bilmiyorum ama.
İyi.
Bunu farmı.
Aa, o şey vardı değil mi?
O yapılıyor.
Mak sen
O yapılıyor da ama çok zor. Malzeme lazım abi. Redstone, redstone.
Aynen, redstone topladık baya.
Redstone yani
Repeater'ı da lazım onun falan. Her şeyi lazım.
piston falan yapacaksın. Aa, uzun yani. En son var.
İleride ya, ileride diyorum aynen.
Ben oynuyorda şey oynuyordum eskiden. Astadası oynuyordum. Orada şeker kamışı farmı falan yapıyorduk. Otomatik falan. Onları hatırlıyorum.
Aynen kendi biçiyor, o güzel oldu.
Anam çok güzel. Ama çok yani şey lazım. Malzeme lazım ona. Aha zombi de.
Hayır ileride vinç yani.
Minecraft soğuk ve buz tutar. Kelepçe ellerim. Hop.
İyi, şu anlık güzel. E, tohumlar bende bu arada Semih.
Tomar iyi. O burada da var. Onlar da toplayayım. Aa, et.
Yemek getiriyorum ben bayağı bir yani. Ne kadarmış?
Güzel, çok güzel.
yirmi saat, yirmi sekiz tane domuz eti falan filan. Koyun eti.
Güzel, tamam.
Aa, kılıcım kırıldı. Bir an beni yanına çeksen olur mu? Şey oldu.
Bitti mi işin senin?
Bitti ya abi, kastım bana. Bir stack artı on bir tane falan.
Allah yanlış. Sen falan da yap oldum ben.
<laughs>
Death to end my pain.
End falan yazmayacaksın.
Aynen.
Biliyoruz. Daha demin iki saat çekiyoruz. Bir dakika, yanlış yanlış bir şey yazdık.
Çekiyorum lan.
Şu an göremiyorum. Orada te şey yazıyor. Ne diyorum? Ben aldım hemen.
Ay, ay, ay. Ölüyorum vallahi.
Okey gençler, geldim. Kusura bakmayın.
Mustafa ölüyorum. Çabuk çek, çabuk çek.
Evet, T P.
Dur aslında öleyim, öleyim ama işte. Okçu var, okçu var, okçu var. Ah tamamdır be. Mustafa bak sen ne getirdin.
Abi creeper patladı burada.
What? Mustafa
Hadi bakalım.
Tarlada creeper pat.
sen getir.
Al alayım.
Dalga mı geçiyorsun, ne bu ya?
Oo.
Time set yapacağım en sonunda. Artık yatalım mı?
Ondan sonra bak.
Hadi yat hadi.
Bunu Mustafa'ya getirdim.
Hadi.
Mustafa bak.
Hadi.
Oo. Server'dan çık lan. Ha şey mi?
<laughs>
Yün vardı bayağı.
Yatak yapmamış mıydık? O da direkt server'dan çıktı. <laughs> Diğer demez ya.
Bende bazı vardı.
İyi, iyi.
Yani vardı da.
Hmm.
Creeper patlattı bizim şeyi ya.
Değil mi?
Ne?
Tarlayı.
Ciddi misin? Yine mi Creeper?
Evet.
<laughs>
Bayağı bir derin oldu şimdi burası. Ne kadar güzel.
Oo çok güzel olmuş be.
Benim mimarime sahip orası.
Ay be. Mustafa benim kılıcım yok. Fakir kaldım. Aa kılıç buldum.
Kılıç mı buldun?
Var chest'te.
Attım oğlum, attım.
Abi bir, bir tane daha. Ve geliyor.
Tamam şimdi şimdi Remzi ne toplamak istersin?
Aa, Enderman de var.
Aa patlatma onu, patlatma, patlatma, öyle yap.
Lan dur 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 çık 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 çık.
Çok pro play'de of.
<laughs> Ben ne yapayım şimdi? Yaptım her şeyi.
Tamam şimdi Remzi ne yapalım seninle?
Ne mi yapalım?
Şimdi bütün seedleri alabilir miyim?
Neleri?
Seed. Hani tohum.
Ha, getiriyorum.
Bende bende de var, bende de var ha. Ben de kastım bayağı.
Hepsini ver.
Şeker kamışı falan. Şurada.
Şeker kamışı buraya ekmeyelim bence.
Ekeceğim ben. Her
Sizin kararınız yani, ben bilmem. Ben gördüm abi yani.
ayarladım. Tamam.
Hop. Çiğ tavuk.
Bakıyorum. Tamam şunları da ekeceğim.
Kemik alın siz. Kemik. Bolca kemik bulun.
Hop.
Bende var, atayım. Var gel. Ben şeyleri karpuzları mı büyütelim, ne diyorsun?
Hayır. Şimdi hiçbir şey yapma. En son ayarlarım bunu.
otuz altı tane bende kemik tozu var. Eyvah bozdum burayı.
Ne?
Özür dilerim, kızma.
Öldüm.
Attım kemik tozlarını bu arada. Tamam şimdi sen git şimdi şey bul bize. Hmm. Ne yapacaksan yap, bana ne.
İşler yap.
<laughs>
Patates yok.
He he chestleri düzeltsene Remzi.
Bak. Ne?
Chestleri düzeltsene.
Şaka yapıyorsun ha?
Hadi be, ne olacak be abi, ne olacak be abi.
Aa, o zaman bana bir chest daha lazım, yapmam lazım. Bir tane yapayım o zaman.
Bak odunlar burada falan. İster istediğini yap, istediğini istediğine koy, istediğini istediğini.
Çeviriyorum hepsini. Dur çevireyim mi çevirmeyeyim? Dur şöyle yapayım.
Çevirme hepsini, onun hiçbirini çevirme sen.
Tamam.
Lazım oldukça çevirir.
Sadece bir tane çevirdim böyle. Bir şey olmaz.
Tamam.
altmış, on altı tane. Şöyle hop iki tane chest yaptım. Hop.
Neyi büyüteyim sizce önce?
Bence karpuz. Aa patates, patates, ana ana patates büyüt.
Patates! <laughs>
Patates büyüt, patates, patates dur. Hiçbir hiçbir tane büyütme. Patatesim nerede?
Burada.
Ha patates, full patates büyütelim.
Şöyle şimdi. Şurayı bloklar yapalım. Hop hop.
Hasat.
Ana bir tane çıktı birinden. Niye böyle oldu?
Çiftçi Semih çalışıyor hadi.
Şimdi şuraları blok yapayım. Çalışma masası koy. Koy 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 koy.
Al.
Koy babam koy.
Allah. Oh be. Hadi bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha.
Koy. Hepsi sende. Ka bu kadar mı?
Çekil.
Ah. Bu kadar.
Hop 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 hop.
Peki.
Şuraya şöyle şunları takalım.
<laughs>
Niye? Islanması mı gerekiyor? Niye bu konmuyor?
Ya şu an orada tohum yok da ondan Semih.
Bak.
Aa.
Ama
<laughs> Yeni fark ettim.
<laughs> ben de simitle yapıyor. Ben hasat edeceğim. Ellemeyin.
<laughs>
Kaç tane kaç tane kaldı şeyin? Kemik tozu.
Daha işte chest'te de kemik var. Al topla şunları.
Oh my god. Oo, bir dakika Remzi gel. Sen, sana yemen için bir şey vereceğim.
Kim? Ha, patates falan verme.
Yok yok, patatesin şeyi bu. Al bunu ye bakayım.
Ha.
Bu şifalı patates.
Zehirli o, zehirli zehirli zehirli.
Ye ye. Ye ye bunu ye bakayım.
Yok.
Hayır tesir bakayım, hayır denemek istiyorum. Ne oluyor?
<laughs>
Ye bakayım ye. Allah aşkına ye. Ne oluyor sana bakmak istiyorum.
Kemik yokmuş başka. Hepsini verdim. Ay, elimde dört tane kaldı.
Neden sen demiyorsun?
Ye.
Neden?
Konuksun sen. Al bunları da eksemi.
Ver.
Yani diyorsun ki e, nedir?
Çok fazla değil mi o?
Umduğunu değil bulduğunu diyorsun yani.
Aynen hadi ye. Ya vallahi izlemek istiyorum, hadi izlemek istiyorum. Gerçekten.
Dur bir saniye. Açlığım bitsin. <laughs> Ne biçim bakıyor.
Koş koş oğlum, şu an F bire aldım. Hani koş bari bir şeyler yap.
Tık tık tık. Ha tamam. Aa.
Evet bakalım. Şifalı patatesimiz ne yapacak?
Allah bismillah kaç kaç.
<laughs>
<laughs> Bitti bitti.
İyi öldürmedi. Tamam şimdi Semih. Ee, tarlamızda nelerimiz eksik? Semih de bizi izliyor orada çakal çakal.
<laughs> Bana acı çek.
Ha, şeker kamışını unut.
Seni gidi. <laughs>
E, şeker kamışlarını da yapalım. Şimdi chestlerimize bakıyoruz. Düzelttim. Düzelttim mi?
Bak buraları blok yaptım.
Şeker kamışı neden?
Bak şuraları blok yaptım Mustafa Bey.
Aa.
Şuraları blok yaptım.
Of çok güzel.
Şuraları düzenleyeceğim şimdi bekle.
Ya Remiz gerçekten şu an ya, yükseldim sana. Dur bakayım.
What? Hiçbir şey anlamadım ben.
Ya çok iyi iyi bir çocuksun yani bunlar yani.
Teşekkür ederim Mustafa Bey.
Ben e, en önemli işi yapacağım şu an. Bir dakika. Yemek al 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 bunları da. E, yemek şeyi falan yap.
Şu an envanterim dolu biliyor musun? Ya aşağısın senin envanterin dolmaz. Şimdi işte ben ne yapacağım? Hemen çiçek toplayacağım. Bakayım şu köşeye ya. Bu ne ya? Doldu şey. Aa, şey yaptım işte.
Kaç dakika oldu acaba?
Ben
Bulamıyorum da. Şöyle şu köşeye bir. Şuraya ben böyle şey yapayım.
Ne?
Beyler takımlar neler sizin? Hangi takım tutuyorsunuz sizler?
Beşiktaş.
Sen Semih?
Evet.
Ben de Beşiktaş'ım, tamam.
Ne yapacaksın Allah'ım sen ne yapacaksın?
Hayır baktım Galatasaray buldum da Galatasaray olan varsa falan şey yapacaktım. Sarı kırmızı yapacaktım.
Niye buldun? Ha, çiçek buldun zaten.
Buraya chest'e çekelim Mustafa bak.
Bak.
Remzi düzelttin mi chestleri Remzi? Dur şu altını boşaltalım işte.
Evet, tamam.
Chest'in şeyini doldur. Chest diyorum ya. Bizim için en önemli o chestler yani. Hani böyle.
Aa karpuzlar kayboldu. Kırdıktan sonra kayboldu.
Chestler yok lan. Çünkü çünkü çünkü. Ya bu chest lazım bana. Şey odun lazım. Odun odun odun.
Var var vereyim gel.
Var var ya, bayağı topladık. Chest var chest var chest var. Bir tane. Yeterli bana.
E şimdi bunu nasıl ektik lan buraya?
Kaç tane yapıyor? Üç tane yaptım. Tamam bir şey olmaz.
Lan niye ekmiyorsun sen? Çakal. Çakal ekilmiyor buraya.
Baksana bir gel bak. Bak. Bak koy, bak bunun gibi koymaya çalış. Bak bunun gibi koymaya çalış. Bak. Bak koyulmuyor lan. Lan çık çık çık. Çık lan. Mustafa marketin burası. Bak şimdi.
Lan. Ya of ya. Ha dur şimdi dur dur dur. Sen rahat ol şimdi.
Mustafa senin tövbe tövbe yapmışsın ya.
Sen bak işine bak sen işine.
Adam bir çık.
Çekil karlı.
Ha.
Ha.
Ha sağ yok. Kalsın kalsın. Çekil çekil çekil. Çekil lan. Allah. Dur ya şu köşeye
Şu an yanlış yaptım ya neyse. Şeyime benzedi tövbe tövbe. Durun şimdi. Siz chestler yapın. Tarla ettin mi?
Çakmak taşı falan şuraya koyuyorum herhalde. Hop şunu şöyle hop hop hop.
Orada Remzi'yi geçirdi.
Şunları şu blok.
Çekil lan.
Takılmış.
Hop hop hop.
Dur ya yanlış koydum. Şurası.
Tarlamızı gör gör gör. O güzel tarla olmuş ha. Şimdi buraya zombiler gelecek.
Ama şey Yapmadım.
Buraya kapı yapsana sen.
Ne yapacağımı hatırlamaya çalışıyorum.
E, şey yapacaksın. E, yaptın yapacaksın.
Tamam tamam ondan bahset ondan bahsetmiyorum.
E, blok koyacaksın üstüne. Ondan bahsettiğimi biliyorum Zenci.
Onu kazayım mı da?
Bir daha. Ana şeker kapışabilmiş mi? Ha bilmemiş.
Dur evde çiçek büyüteceğim. Hop.
Tamam buraya bir chest.
Niye yapamıyorum? Nasıl yapılıyordu?
Bak şimdi üstüne şey koyacaksın. Blok koyacaksın. Hani e, şey chest. Neydi lan bunun adı? Çitin üstüne bir tane blok koyacaksın tahta.
Ya olmadı.
Nasıl olmuyor? Nasıl? Atlama.
Oy.
Atlama. Hop hop hop. Yaptın mı? Öyle değil lan. Çit çit.
Ama sen yap. Altından çiçek falan.
Ha. Çit Hazır çitin desene. Çit nasıl yapılıyor?
Ver ben çift yaptım zaten. Lan çık lan lan lan.
Ver gerisi var.
Çık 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 çık.
Çit bende çok var. Blok.
Ya dur bir saniye. Şuraya yemek yapayım ya. Şuraya yemek şey yapayım.
Böyle bir şey değil miydi lan? Se, e, nasıl yapıyorduk lan?
Dalga mı geçiyorsun? Nasıl?
Ha şöyle şöyle dur bakayım.
Hoppala. Hadi gidelim hoppala. Hadi bak. Şöyle.
Yapsana bir tane. Ee, Remzi nasıl yapıyor lan çit kapısı?
Aa biraz şey blokları falan. Aa ölüyorum.
Pardon pardon.
Bir şey olmaz. Ver.
Yes.
Ne lazım? Ha. Öyle.
Şöyle bir şey hayal ettim. Yok. Çitin üzerine gittim blok mu koydum bir tane?
Dur bir saniye. Şöyle dur.
Ben bu şimdi bütün bölüm bunu versin. Hadi bakalım.
Dur ben bakayım bir azıcık. Bakayım hemen şu Google'dan. Google amcadan bekle.
Abi cidden.
İna inanamıyorum ya. O çit yapmasını unutmuşum öyle bir şey ya. Ay craft. Çit.
Böyle.
Yapma. Çit yapmasını unutmuşum yok böyle bir şey ya. Ha kapısı çit kapısı. Ha aa çok güzel oldu. Aferin size.
Buldun mu?
Bekle.
Ee, öbür bölümde hayvanlara girişeceğiz artık. Şuraya bu bölgeye hayvanlar yapayım.
Yemeği yaparsın baksana bir dakika. Ha aa çok güzel oldu, buldum buldum.
Nasıl olmuş? Tarif etti.
Bekle şimdi yapayım da. Bir tane yaptık yeter. Şöyle. Ha. Aa. Aa çok güzel oldu. Aferin. Yaptım anladım.
Ver. Ver.
Nasıl yaptın tarif et bakayım.
Hani niye öldü az önce?
Baki adam sessiz kesiyor ya. Sen sessiz kime dolaşıyorsun? Tamam tamam. Ee, şimdi güzel. Chest'lerimize bakalım. Remzi nasıl yapmış chest'lerini? Burada madenler var. Daha düzenleyeceğim bölümden başından. Hadi ben de sen yardım et, ben yardım edeyim. Şu chest'leri düzenleyelim.
Hayır. Ben patates seçiyorum. Şimdi. Yay var, kürek var, et var, örümcek gözü var, kapı var. Ben nasıl düzenleyeyim şimdi?
Ya gel ya ben yardım edeceğim.
Tamam gereksizlere koy. Niye o kadar ayrıntı girdin ki? Çok basit bence. Tamam, tamam, tamam. Hayatım al hepsini ya.
Yoksa e, şuradakiler ne? Semih gel bak, Semih gel, Semih gel. Gel Semih.
Ben size hepsini veriyorum dur.
Semih şuraya gel. Ne yapıyorsun sen içeride? Gel gel Semih bak gel şimdi.
Geliyorum.
İşim girelim.
O zaman şunu şuraya koyacağım.
Bak.
Burası böyle elametli şeyleri koyacağım buraya.
Gel.
Elamet.
Semih şimdi bak şu bloğu bak buradayken altına doğru kas, tamam mı? Hayır öyle değil.
Elametlileri buraya.
Oğlum ya. Ben düştüm. Ölmedik güzel. Nasıl öldük ya. Hadi Remzi sen işe bak.
Tamam yapıyorum ki. Nasıl yapıyorum zaten size?
Vallahi yemin ediyorum Remzi'ye çok ayıp oluyor ama sağlık olsun. Remzi bizden ya. Lan işte yap.
Şuraya elametli şeyleri koyalım ben ya.
Elamet işi. Bizim yemek kalmamış öbür bölüm yine bir maden ineriz bir şekilde.
Ya böyle yeter. Şu lavı buraya koy. Kovayı buraya koy. Çiti buraya koy. Sonra şu bloğu şuraya koy.
Tamam yeter artık. Tamam ya güzel ya. Teşekkürler. Gelin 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 evet. Bitiremedim hadi gel. Bir dakika karşıdaki kim? Okey evet <laughs> Semih gidiyoruz. Ne yapıyordu? Örümcek kesi evet. Örümceği ölen seni. Okey. Bitti mi şimdi Remzi? Ben de bitireyim.
Tamam yapıyorum.
Ee, zaten bitirelim şimdi.
Atıyorum.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ee, Remzi'ye geldiği için teşekkür ederim.
Tamam, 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 tamam.
Tamam mutlu oldun mu?
Tamam, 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 tamam.
Şu an nasıl alıyor anlamadım ama tamam. Ee, görüşürüz arkadaşlar. Remzi sen, sana görüşürüz. Bay bay. Semih görüşürüz. Bye bye.
Ya bak kapımın önünden.